Merhaba arkadaşlar. Şimdi alan ve çevre ilişkisiyle devam edeceğiz konumuza. Kenar uzunlukları birer sayma sayısı olan ve alanı kırk sekiz birim kare olan dikdörtgenler oluşturalım şimdi. Bunu bir böyle bir örnek üzerinden göstereceğim sizlere. Alanı kırk sekiz birim kare olan dikdörtgenler oluşturalım ve bunların çevre uzunluklarını bulalım. Şimdi alanımız neymiş? kırk sekiz santimetre kareymiş. kırk sekiz birim kareymiş. O zaman ne olacak şimdi? Çarpımları da birer sayma sayısı olacağına göre bir çarpı kırk sekiz olarak alabiliriz, değil mi? O zaman ne olur bunun çevresi? Çevremiz neydi? Uzun kenar artı kısa kenar çarpı iki idi. O zaman bir artı kırk sekizden kırk dokuz, kırk dokuz çarpı ikiden de doksan sekiz olur. Çevremiz bu şekilde olur. Eğer e, kısa kenar bir, uzun kenar kırk sekiz ise. Şimdi e, alanımız yine yani uzun kenar çarpı kısa kenar kırk sekiz olacak şekilde ne alabiliriz? Hangi sayma sayıları? iki çarpı yirmi dört alabiliriz, değil mi? O zaman çevremiz ne olur? Çevremiz elli iki olur. Şimdi yine aynı şekilde kırk sekiz olacak biçimde üç çarpı on altı alırız. O zaman üç çarpı on altıdan çevremiz ne olur? otuz sekiz olur. Tekrar e, alanımız kırk sekiz olacak şekilde dört çarpı on iki alabiliriz. Buradan çevremiz ne olur? iki çarpı dört artı on ikiden iki çarpı on altı. Bu da ne olur? otuz iki olur. Şimdi e, alanımız aynı şekilde kırk sekiz olacak şekilde e, beş ile bir şeyi çarpamam ama altı ile çarparım. altı çarpı sekiz kırk sekiz olur. Buradan çevremiz ne olur? iki çarpı altı artı sekizden iki çarpı on dört eşittir yirmi sekiz olur. E, bu şekilde oluşturabilirim çevremizi. Yani şimdi en çok bize eğer çevremiz en çok kaç olur deseydi en fazla doksan sekiz olur. En az kaç olur? En az da çevremiz yirmi sekiz olur. Şimdi alıştırmalara bakalım. Alanı on iki birim kare olan ve uzunlukları birer tam sayı olan dikdörtgenin alabilecek e, en büyük çevre uzunluğu, olabilecek en büyük çevre uzunluğu nedir diyor. Şimdi normalde alanımız on iki olacak. E bu ne olur? bir çarpı on ikiden alanımız bir çarpı on iki olabilir, değil mi? O zaman çevremiz ne olur? iki çarpı bir artı on ikiden iki çarpı on üç, bu da yirmi altı olur. Yani çevrem yirmi altı olabilir. Başka yine alanımız on iki olacak şekilde başka ne alabiliriz? iki çarpı altı alabilirim. Buradan çevrem ne olur? iki çarpı iki artı altıdan, yani bunların toplamının iki katı olur. Çünkü bu kısa kenar olur, bu da uzun kenar. Burada da bu kısa kenar, bu uzun kenar. E çevrem nedir dikdörtgenin çevresi? Uzun kenar artı kısa kenar çarpı ikidir. Bu da ne olur? iki çarpı sekizden on altı olur. Bu e, gittikçe e, birbirine, yani bu sayılar e, birbirine yaklaştıkça ne olur? Toplamları da e, yani çevre uzunluğu da küçülür. Yani hep bu on altı oldu. yirmi altıdan on altıya indi değil mi? E, bunu üç çarpı dört al-, alsaydık eğer ne olurdu? Daha da küçülecekti. O zaman bana en büyük çevre uzunluğunu sorduğuna göre en büyük çevre uzunluğum yirmi altı olur. Diğerlerini denememe gerek yok. İkinci soruya bakalım. Dikdörtgen şeklindeki bir bahçenin çevresinin uzunluğu elli metreymiş. Bu bahçenin bir kenar uzunluğu on beş metre ise e, alanı nedir? Şimdi dikdörtgen şeklinde bir bahçe alalım. Bunun e, bir kenar uzunluğu on beş metreymiş. on beş metre. Çevresi de verilmiş. O zaman şuraya A diyelim kısa kenarına. Çevremiz elli eşittir. elli olarak verilmiş. Uzun kenar artı kısa kenar çarpı ikiden ne olacak? A artı on beşten her tarafı ikiye bölersek A artı on beş eşittir yirmi beş olur. elliyi ikiye bölersek yirmi beş. E buradan on beşi diğer tarafa geçirirsek A eşittir yirmi beş eksi on beşten A eşittir on olur. Demek ki e, diğer kenar uzunluğu ne olacak? on olacak. Bana alanını soruyor. Alanım ne olur? Alanım on uzun kenar çarpı kısa kenardan alan eşittir yüz elli metre kare olur. Şimdi diğer bir soruda A B C D dikdörtgenmiş, alanı da doksan santimetre kareymiş. E B C e, alanı yirmi dört santimetre kareymiş. Bana A B C D dikdörtgenin çevresini soruyor. Ben bu çevreyi bulabilmek için e, ne yapmalıyım? Bana e, şu kenara ihtiyacım var. Bir de uzun kenar. Yani uzun kenarla kısa kenara ihtiyacım var. O zaman e, şimdi şuraya x dersem, buraya da tamamına da y, şuraya da y dersem. Şimdi x çarpı y neymiş alanımız? doksan santimetre kareymiş.
Şurası, burası neymiş? Burası yirmi dört santimetre kareymiş. O zaman buradan x'i ne bulurum ben? yirmi dört eşittir x çarpı on altı bölü ikiden x'im ne olur? Bunlar sadeleşirse burada sekiz kalır. yirmi dört, yani şöyle yazalım. sekiz x eşittir yirmi dört yazalım. Buradan x ne olur? Her tarafı sekize bölersem x'im üç olur. Demek ki kısa kenarım üç santimetreymiş. E, x çarpı y eğer doksan ise x'in neymiş? üç. üç çarpı y eşittir doksandan her tarafı üçe bölersek eğer y eşittir otuz. Y de otuz e, santimetre oldu. O zaman e, A B C D dikdörtgeninin çevresi. Çevresi ne olur? Çevre A B C D uzun kenar artı kısa kenar, yani çarpı iki. Uzun kenarla kısa kenarın toplamının iki katı. Yani üç artı otuz çarpı ikiden iki çarpı otuz üç, bu da altmış altı. altmış altı santimetredir çevresi. Evet, şimdi diğer bir soruya bakalım. Kenar uzunlukları tam sayı ve alanı yirmi birim kare olan bir dikdörtgenin çevre uzunluğu en fazla kaç birimdir diyor. Şimdi alanımız neymiş? yirmiymiş. Şimdi dikdörtgenin çevre uzunluğunun en fazla olabilmesi için bu e, tam sayıların, yani uzun kenar ve kısa kenarın e, birbirinden uzak sayılar olması gerekiyor. E, alan eğer yirmi ise bir çarpı yirmi alabiliriz, değil mi? Birbirinden en uzak bir ile yirmi oluyor. Ve çevremizde ne olur eğer birini bir, kısa kenarı bir, uzun kenarı yirmi alırsak çevremiz ne olur? iki çarpı bir artı yirmiden iki çarpı yirmi birden kırk iki. Çevremiz kırk iki birim olur. En fazla dediği için bunu alıyorum, kırk iki birim. Evet, şimdi diğer bir soruya geçelim. Burada bu şeklin bana alanını soruyor. Şimdi bu şeklin alanını bulmak için bunu bildiğim şekillere ayırmam gerekiyor. O zaman ben şuradan bir e, aşağıya bir paralel uzatırsam burası bir dikdörtgen olur, değil mi? Burası dikdörtgen olur. Burası da bir dik üçgen olur. Şurası da bir dik üçgen oldu. Şimdi buranın tamamı on sekiz santimetreymiş. Burası on ikiymiş. Burası yirmi beş. Şurası da onmuş. O zaman şimdi burası on ise eğer burası yirmi beş ise şuraya yirmi beş eksi ondan on beş santimetre düşmez mi? Burası on beş santimetre olur, değil mi?
Şimdi şurası on iki santimetre, tamamı on sekiz santimetre ise şurası da altı santimetre olmaz mı? altı santimetre olur. Yani burası on iki ve altı şeklinde ayrılır. Şimdi bir dikdörtgenim oldu, bir de ne oldu? Dik üçgenim oldu. Şimdi ben bu bir dikdörtgenin alanını nasıl bulurum? on iki çarpı yirmi beşten değil mi? on iki çarpı yirmi beşten ne olur? on iki ile yirmi beş çarpalım. Şöyle çarparsak yirmi beş ile on ikiyi çarparsak ne olur? elli. Tekrar yirmi beş. Bu da ne oldu? üç yüz oldu. on iki ile yirmi beş çarparsak <clears throat> bu şekilde üç yüz. Direkt üç yüz olarak yazalım. yirmi beş çarpı on iki eşittir üç yüz santimetre kare. Şimdi şuranın alanını bulalım. Buranın alanı nedir? altı çarpı on beş bölü ikiden uzun şey iki dik kenarın çarpımı bölü ikiden şurası da üç oldu. Burası da ne olur? kırk beş. kırk beş santimetre kare olur. O zaman bu şeklin tamamının alanı ne olur? üç yüz artı kırk beşten üç yüz kırk beş santimetre kare oldu. Evet, şimdi diğer bir soruya bakalım. Bir parkta boyutları yirmi metre ve on beş metre şeklinde bir havuzun etrafına genişliği iki buçuk metre olan bir koşu yolu bulunmaktaymış. Bana bu koşu yolunun alanını, koşu yolunun alanını soruyor. Yani şurayı soruyor. Bu alanı soruyor. Şimdi ben bu alanı nasıl bulurum? Burası da bir dikdörtgen, burası da bir dikdörtgen. Bu taralı alanı bulmak için büyük dikdörtgenden küçük dikdörtgeni çıkarmam gerekiyor. E şimdi küçük dikdörtgenin kenar uzunluklarını biliyorum. Büyük dikdörtgenin kenar uzunlukları nedir? Buradan bir iki buçuk metre var, burada da iki buçuk metre var. Yani toplamda bir beş metre uzamış. Burada da bir on beş metre var. E on beş ile beşi toplarsam burada yirmi. yirmi metre oluyor. Yani tamamı yirmi metre oluyor. Şimdi burada yirmi metre var. Burada da iki buçuk metre e, çıkmış dışarı. Toplamda beş metre çıkıyor. Yani yirmi artı beşten yirmi beş metre oluyor. O zaman şimdi büyük büyük dikdörtgenin alanı ne olur? yirmi çarpı yirmi beşten ne olur? beş yüz. beş yüz olur. beş yüz metre kare olur. Tamamı. yirmi çarpı yirmi beşten. Küçük e, dikdörtgenin alanı ne olur? yirmi çarpı on beşten üç yüz metre kare olur.
Şimdi taralı alanı nasıl bulurum o zaman? Taralı alan diyelim. Taralı alanda beş yüz, yani büyük dikdörtgenden küçük dikdörtgeni çıkartırsam iki yüz metrekare şeklinde taralı alan. Demek ki bu koşu yolunun alanı iki yüz metrekareymiş. Teşekkürler.